Merhaba. Somi'nin yeni bir şarkısı çıktı. Sanırım bu şarkıyı bir tane festivalde söylemiş ama ben o videoyu izlemedim. Sadece teaser'a baktım. Alışık olduğumuz Somi tarzından birazcık daha farklı, birazcık daha sakin bir şarkı ve aynı zamanda da MV olacak gibi gözüküyor. Teaser'dan gördüğüm kadarıyla Sabrina'nın tarzına benzettim ben ama artık bakıp göreceğiz. Instagram'ı takip etmeyi unutmayın. Ve hadi videoya geçelim. 1, 2, 3. What the... Çok güzel olmuş ya.
클리셰로 가득 찬 story 널 바라보는 나. You let a taste of attention 나보단 camera. 어느새 내 자리에 드리운 네 그림자. 이젠 너 안 할래 널 again and again. Give me more, give me more 너무해.
Alışık olduğumuz Somi tarzından kesinlikle çok fazla farklı.
언제나 주인공인 the end. So tell me, what's the point if I'm your extra? Don't say no 더 아프니까. Extra. 너란 영화 속 난 그저 extra. 익숙한 듯 낯선 extra.
Birazcık nedense MV olarak Chunga'yı hatırlattı bana şu an. MV tarzı olarak.
고해릭적인 말들 넌 너밖에 몰라. 욕하긴 여태서도
Hem çok güzel hem de aşırı pasaklıymış gibi ikisini aynı anda hissediyorum şu an Somi'de.
Try to give my heart
Bu kıyafete bayıldım ama mükemmel.
Give me more, give me more, 너무해. 언제나 주인공인 the end. So tell me, what's the point if I'm your extra? Don't say no 더 아프니까. Extra. 너란 영화 속 난 그저 extra. 익숙한 듯 낯선 extra.
Şu an birazcık Sia'nın tarzına da benzettim. Çok fazla şey anımsatıyor bana aynı anda.
Thought I was extra all along, really. But turns out it was all just a little dream.
Sanırım Somi'ye sürekli olarak hani Barbie bebek gibi vesaire dendiği için ona karşı bir göndermeler vardı. 2,5 dakikanın sonunda bunu çözdüm. <laughs> MV çok güzeldi. Bana kalırsa aşırı iyi, aşırı başarılı bir MV'ydi. Gerçekten çok beğendim MV'yi. Muhtemelen özel anlamlar içeren çok fazla şey vardı. Ve bu benim gerçekten çok hoşuma gidiyor. Şarkı alışık olduğumuz Somi tarzından çok farklı. Çok sakin yani. Somi'nin daha böyle festival havasında şarkıları var. Daha hareketli oluyorlar. Ama şarkı kesinlikle kötü değildi. Sadece çok fazla böyle aynı tonda ilerliyordu. MV'deki looklara bayıldım. Hepsi birbirinden güzeldi. Zaten MV'ye bayıldım. MV baştan sona mükemmeldi bence. Söyleyeceklerim bu kadardı. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bye bye.